Merhaba arkadaşlar. Bugün sitemizin mobil menüsü bu şekilde ekranın yarısından itibaren başlıyorsa bu sorunu nasıl çözeriz bunu göstereceğim. Öncelikle size önerim sitenizin responsive ayarlarını ve mobil görünümünü düzenlemiş olmanız. Düzenlemenize rağmen menünüz bu şekilde geliyorsa bunu nasıl çözersiniz hemen gösteriyorum. Bu bazen sadece bir sayfada olur, bazen her sayfada olur. Bunun nedeni şu: konteynerimize gelip her bir konteynerde ilk seçenekler kısmındaki taşmayı gizli yapıyoruz. Bunu her konteyner için yapıyoruz. Yaptıktan sonra muhtemelen düzelecektir ama düzelmezse de şöyle bir durum var. Sizin açılan menünüz bir pop-up'sa, yani pop-up şeklinde açılıyorsa bunun düzenlemesine geldikten sonra pop-up ayarlarına giriyoruz. Buradaki dişli simgesi sizde belki altta şu köşede olabilir. Buna tıklıyoruz. Daha sonra gelişmişe geliyoruz. Buradaki Disable Page Scrolling tuşu açıksa bunu kapalı hale getiriyoruz ve bu şekilde kaydediyoruz. Sayfamızı yayınlayıp bakalım. Gördüğünüz gibi düzeldi. Muhtemelen sayfamızda taşma yapan bir element var ve bu bizim menümüzün üstüne çıktığı için menümüz düzgün bir şekilde yüksekliğini ayarlayamıyordur. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Hoşçakalın.